Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizlerden bu konularda e, bu, bu özellikle İ B B ve TEV ile ilgili sorular geliyor. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bursu on beş bin lira, üç parçada beş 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 veriliyor. Ne zaman belli olacak? Yani bir hafta on gün içerisinde açıklanmasını bekliyoruz. Kesin bir tarih yok. Açıklandığı zaman e, sizlere ben zaten duyuracağım. E, TEV bursu da on altı Aralık'ta açıklanacak. E, on altı Aralık'ta açıklanacak TEV bursu. E, bunu bekleyen de çok fazla. E, ama şunu da söyleyelim, biliyorsunuzdur muhtemelen. Eğer ki K Y K e, burs alıyorsanız e, TEV bursu alamıyorsunuz. Ve şu hatırlatmayı da yapayım. Üsküdar Belediyesi bu yeni başladı burs başvurusu. on beş bin T L e, bir burs miktarı var. E, bunu da Üsküdar Belediyesi'nin sitesine girip oradan başvuru şartlarına bakabilirsiniz. Eğer size uygunsa e, başvurun. E, çünkü belediye burslarının K Y K'ya bir etkisi yok sevgili arkadaşlar. Belediyelerin vermiş olduğu bursların, vakıfların vermiş olduğu bursların K Y K bursa bir etkisi yok. Başvurabildiğiniz kadar başvurun. K Y K bursa engel olanlar devlet bursları. Onları da zaten biliyorsunuz. Vakıflar Genel Müdürlüğü, V G M bursu, e, ve diğerleri. Onunla ilgili zaten daha önce videoda çekmiştim. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.